Herif gol kralı olsa Pensilvanya'ya falan kaçmak zorunda kalacak herhalde Icardi. Yazıklar olsun diyorum. Tokmağımı hazırladım. Sevgili Alex demişti ki istatistikler mini etek gibidir. Berbat oyuncu dedikleri Rossi beş gol on bir asist. Hani bozuk saat bile günde iki defa doğruyu gösterirmiş. Türkiye'de menajer gazeteciler var. Daha da ilerisi bunlar menajerlerle ortaklık yapıyorlar. Gazeteciliğin onurunu iki paralık etmeyin, yazıktır, günahtır. Levent Tüzemen de Galatasaray holiganlığından şirazesini kaydırmış olsa fenerbahçe iki nokta üç ortalamaya yakaladı. Galatasaray iki nokta dört yakalattılar. Yok efendim secde eden bir adama tükürmüş falan. Ya sizin nasıl suratınıza tükürmek lazım biliyor musunuz? Yeter. Biraz çenenizi kapatın artık.
Ahmet abi yargıya hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsın abi?
Gayet iyiyim ya. Allah. Biraz hastalık, hastalık, öksürük, möksürük derken biraz toparladık kendimizi.
Süper. Evet abi geçmiş olsun. Geçen hafta bir rahatsızlığın vardı.
Evet.
Maşallah zımba gibisin.
Yok daha tam zımba gibi değilim ama idare eder.
Ama abi senin bu idare eder halin bile yargı dağıtmaya, adaleti sağlamaya fazlasıyla yeter bence.
Tokmağımı hazırladım.
Evet.
Hadi bakalım.
Abi programa başlamadan önce izleyen herkesten abone olmalarını üç dört üç Dijital'e ve bildirimleri açmalarını rica ediyoruz. E, beğeni ve yorumla da bize destek olabilirler.
Tabii ki. Memnun mutlu oluruz.
Abi yedi, evet abim yedi kişilik bir yargı listesi hazırladık ama bugün bir de bonus var abi.
Öyle mi?
Evet.
Gelsin bakalım.
Bakalım kimler geliyor. yedi numaradan başlıyoruz. yedi numarada Mustafa Demirtaş var. Bir Galatasaray analizi yapmış ama bazı istatistikler veriyor. Senden bu istatistikleri yorumlamanı isteyeceğiz.
Evet, gelsin bakalım.
Bütün lig genelinde şu istatistiklere baktım. Kaleci otuz maçın üstüne çıkmış. Yani düzenli oynayan kaleciler arasında yüzde yetmiş altı kurtarış ortalamasıyla en iyisi Muslera. Stoperlerin genellikle Galatasaray önde baskı yaptığı için rakibi uzun vurduruyor ve hava topu daha önemli hale geliyor. Lig genelinde en çok hava topu mücadelesi kazanan oyuncu Umut Nayir. Stoperler arasında bir Abdülkerim Bardakçı, iki Nelson. Devam ediyorum, altı numaraya geliyorum. Ligin genelinde rakip yarı sahada en çok top kazanan oyuncu Torreira ve açık ara fark var. Sonra hücum tarafına geliyoruz. Kilit pas. Ligin en çok başarılı kilit pas atan oyuncusu Kerem Aktürkoğlu. iki numarada Mertens var. Sadece dokuz numarada gol beklentisi en yüksek olan oyuncu Enner Valencia. Arkasından Icardi geliyor ama arada sekiz maçlık bir maç farkı da var. İnanılmaz bir net oyuncu bağlantı grubu var Galatasaray'da ve farkı da böyle yarattı.
Evet. Şimdi Mustafa iyi çocukları severim ama şimdi istatistikte mini etek gibidir. Yani bunu Arsene Wenger mi söylemişti arkadaşlar?
Ee, Alex Ferguson diye biliyorum abi.
Alex Ferguson, özür dilerim. Alex Ferguson, Alex'cim. Sevgili Alex demişti ki istatistikler mini etek gibidir.
Ya kardeşim o zaman şöyle bakalım. Başka istatistikler söyleyeyim. Fenerbahçe mesela seksen sekiz seksen dokuz sezonundan beri en çok gol attığı sezonu yaşıyor. Lig tarihinde bütün takımlar içinde bu arada. O sezon aynı maç sayısıyla yüz kırk gol atmıştı. Bu sene yüz yirmi gol atmış Fenerbahçe. Hadi bakalım istatistik. Fenerbahçe'nin iki golcüsü elli dokuz gole, bak sadece Batshuayi ve Valencia, diğer golcüleri saymıyorum. elli dokuz gole katkı yapmış. elli gol dokuz asist. Hadi bakalım istatistik bu da. Fenerbahçe'nin çöp dedikleri, berbat oyuncu dedikleri Rossi beş gol on bir asist. on altı gole katkı yapmış. Hayda. Mertens ne kadar yapmış? Çok daha altında. Şimdi istatistik böyle bir şey. Bak sana başka istatistikler verdim. Olay bambaşka bir boyuta geldi. Anlatabiliyor muyum? Madem istatistik yapıyorsun, seçme kardeşim. İstatistik böyle oradan seçeyim, buradan şunu alayım, buradan bunu alayım da olmaz. İstatistik dediğin her taraftan alırsın, tamam mı? Bir harmanlarsın, ortaya bir şey çıkar. Bu kadar basit.
Evet abi, ben de bunu bekliyordum. Tam tokmak indi. yedi numarayı geride bıraktık. Şimdi abi altı numaraya geçiyoruz.
Evet.
Son dönemde menajer gazeteciler olduğu çok fazla konuşuluyor spor camiasında.
Var, var, var.
Evet abi, Beyaz Futbol ekibi de bu konuya değinmiş abi.
Hı.
Bazı isimlerin menajer gazeteci olduğunu söylüyor. Önce videosu gelsin, sonra yorumunu alalım.
Gelsin.
Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a, Galatasaray'a bakın lütfen, menajer oyunlarına dikkat. üç dört tarafta bir de ama.
E menajer köpeği gazetecilere. Kusura bakmayın.
Çok güzel söyledin. Alnından öpüyorum evlat.
Aa, aa. Menajer köpeği gazeteciler var.
Besleme
Köpek bak
Adam
desek, menajer
hayır hayır.
menajer
Öyle de
beslemesi desek,
beslemesi. Ahmet Çakar'ın oturduğu yerde bunu itiraf etti. Gazeteci değil onlar zaten bence.
gazeteci. Hayır arkadaşlar bunu alıyordur, bilmiyordur, heyecanla yazıyor. Bazen menajerler söylüyor.
Dikkatli olsunlar Ertem.
menajer kedisi diyelim o zaman.
Demeyelim hocam, illa bir hayvan ismi mi söylememiz lazım ya?
Peki menajer beslemesi desek?
Yine demeyelim hocam.
Ama besleme hayvan.
İyi de Ertem şu, şu normal Ertem.
Menajerlerin tuzaklarına düşmesinler diyelim.
Ertem.
Zaten yönetimleri zor durumda bırakıyor bu isimler.
Oo, bu ne abi?
Var, var, var. Maalesef hani bozuk saat bile günde iki defa doğruyu gösterirmiş. Bazen böyle doğruyu da gösterdikleri oluyor. Maalesef Türkiye'de menajer gazeteciler var. Hatta bu menajerlik üzerinden ev, araba falan alan gazeteciler de var. Hatta ben mesela bir Şanlıurfa Spor olayı yaşadım. Ve o dönem Hürriyet'in Güneydoğu ekine yazılar yazdım. Dedim ki ya Urfa Spor'a dedim. Sene başında yirmi oyuncu getiriyorlar. Devre arasında o yirmi oyuncuyu gönderip başka yirmi oyuncu getiriyorlar. Bunun içinde gazeteciler var dedim. Bunun içinde eski futbolcular var dedim. Bayağı bildiğin şey. Ve beni o dönem Beşiktaşlılara hedef gösterip, içinde Beşiktaşlılar vardı çünkü.
Bayağı bir linç ettirmişlerdi. O gazeteciler de işin içindeydi. Çok üzücü bir durumdu benim için. Ve biz bunun yıllarca kavgasını verdik. Kardeşim menajerlerle gazeteciler arasında belirli bir mesafe olacak. Hayır. Daha da ilerisi bunlar menajerlerle ortaklık yapıyorlar. Ve bunlar duyum veriyorlar. Şimdi duyumculuk yapanlar var işlerinde. Transfer haberi veriyorlar. Ya zaten sen de o işin içindesin ya. Bize hikaye anlatma. Hani biz bilme, bil, normal insanlar bilmeyebilir de biz biliyoruz bunları. Bunları artık bir temizlemek gerekiyor. Yani bunu da kim temizleyecek? Halk temizleyecek. Halk bunu zaten zaman içinde ayrıştıracak. Yani dünya malı dünyada kalır sevgili kardeşlerim. Gazeteciliğin onurunu iki paralık etmeyin. Yazıktır, günahtır. Yapmayın, etmeyin. Hakikaten benim midem bulanıyor sizi takip ettiğim zaman, biliyor musunuz? Bitti.
Bitti abi. Uğurladık. altı numarayı da geride bıraktık. Geldik beş numaraya. Abi artık senin listenin olmazsa olmaz bir ismindeyiz. Bu olmazsa herhalde yargı listesi eksik kalır. Levent Tüzemen'den bahsediyorum abi.
Ben anladım da şimdi geçen hafta adama böyle böyle yaptık, tamam mı? Şimdi ayıp olacak gene aynı şeyi yapmayayım diye bekledim. O olduğunu tabii çözdüm.
Evet abi. Abi bir öncesi sonrası videosu var. Jesus'u önce övüyor, sonra yeriyor. Bakalım hangi ifadeleri kullanıyor.
Yok canım yapmaz ya. Gelsin bakayım.
Gelsin abi.
Jesus'la ilgili Türkiye'yi tanımaması nedeniyle sorun yaşar mı diye aklımda soru işaretleri vardı. Ama Jesus'a bakıyorum ki Türk antrenörlerine, Türk medyasına, futbolculara resmen Türkiye'de futbolla ilgili seminer veriyor adam ya. Müthiş bir teknik direktör. Yani Jorge Jesus konuşmalarıyla baktığın zaman bir çıksın doğru samimi konuşsunlar. Bir Fenerbahçe taraftarına enerji veren konuşma yapmıyor. Sinerji veren bir konuşma yapmıyor. Hep bahanelerle bu iş olmaz. Aldın oyuncularla. Arao diye bir oyuncu aldın tartışılır. King aldın tartışılır. Buruma tartışılır. Yani Bruma'nın ben gördüm iki buruma olmuş Buruma. Bende resim var Buruma, öyle incecik Buruma kalınlaşmış yani çalım bile atamıyor. Adam bile geçemiyor. O Buruma değil. Neye göre bu transferler yapılmış? Ya ben Bruma'nın yerine Osayi oynatsam ön tarafta daha etkili olur veya Ferdi'yi oynatsam. Geçen sene en başarılı oyuncularına Crespo'ya, Zayt'sa sırtını dönmüşsün ya.
Şimdi Türk medyasının zaten en büyük sorunu bu. Ya dün A dediklerine bugün B diyorlar, yarın C diyorlar. Bundan da hiç çekinmiyorlar. Levent Tüzemen de klasik bir Türk spor medyasının gazetecisi. Yani son zamanlarda böyle biraz Galatasaray holiganlığından şirazesini kaydırmış olsa da aslında iyi bir gazetecidir. Ama e, baktığımız zaman artık yani bu çelişkilerden vazgeçsinler. Yani rüzgara göre konuşmasınlar babacığım. Hep rüzgar, rüzgar, rüzgar. Jesus dün muhteşem teknik direktördü, bugün berbat teknik direktör. Hayır, Jesus iki nokta üç puan ortalamasıyla şu anda Ligde devam ediyor. Hala şampiyonluk şansı var. Kupada finale yükseldi. Avrupa'da Sevilla'ya elendi. O Sevilla şu an finalde. Ki eleyebilirdi. Çok daha üstün olan Fenerbahçe'ydi. Ve Jesus asla kötü bir kadro kurmadı. Asla kötü bir takım ortaya çıkartmadı ve iyi bir puan ortalamasıyla şey yaptı. Sadece Türkiye'de ittirilen takımlar değişiyor her sene. Biraz daha süre istiyorum. İttirilen takımlar değişiyor. Fenerbahçe iki nokta üç ortalamaya yakaladı. Galatasaray iki nokta dört yakalattılar. Seneye Fenerbahçe iki nokta beş yakalasın. Başka bir takıma iki nokta altı denemesi yapacaklar. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ya bu iş böyle yürüyor. Levent abicim sen de bunu biliyorsun. Yani Jesus dün iyiyken bugün kötü olmaz yani. Jesus dün de aynıydı, bugün de aynı.
Evet abi. Levent Tüzemen'i geride bıraktık ama bir sonraki maddenin konusu da Jesus. dört numaraya Jesus'u aldık abi.
Öyle mi? Gelsin.
Jesus'un bir açıklaması var taraftarlarla ilgili. Biraz sanki gönül koymuş gibi Fenerbahçe taraftarına. Gönderiyoruz.
Gel, gel.
Ben buraya gelirken taraftarlarımızın beni çok istediğini hissettiğim için gelmiştim. Başkanımızla görüşmelerimizde beni çok istediğini hissettiğim için buraya gelmek istemiştim. Taraftarlarımız da Instagram'da binlerce mesaj atmıştı. Onlar da buraya gelmemde önemli sebeplerden biriydi.
Evet. Şimdi tabii e, doğal olarak e, zaman içinde böyle algı oyunlarıyla taraftarla işte teknik direktörü, başkanı ya da futbolcuyu karşı karşıya getirebiliyorlar. Jesus'la da özellikle Galatasaray medyası çok uğraştı. Fenerbahçeliler de her zaman olduğu gibi bu zokaları yuttular. Ve şu an geldiğimiz noktada e, öyle yansıtıldığı gibi büyük bir uçurum olduğunu düşünmüyorum Jesus'la taraftar arasında ki sosyal medyada Jesus'la ilgili yapılan anketlere bakıyorum. yüzde altmış, yüzde yetmiş hatta yüzde seksenler oranında kalsın diyor taraftarlar. Tabii ki içlerinde Jesus'u istemeyen, beğenmeyen vardır. Onları zaten ne verirsen ver karnlarını doyuramazsın yani. Ne? Sonuç olarak hiçbir şeyi beğenmeyen de bir kitle var yani. Ben Jesus'tan çok memnunum. Bir Fenerbahçeli olarak ve taraftarın da büyük bölümünün memnun olduğunu anketlerden görüyorum. Ve Jesus'un da devam edeceğini düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki sene bu ligde açık ara şampiyon olur diye tahmin ediyorum. Tabii iyi de bir kadroyla, iyi transferlerle de bunu yapacağını tahmin ediyorum.
Abi hazır bu noktada sana bir şey sormak isterim. Şimdi arkadaşlarımdan rica ediyorum. Fenerbahçe'nin Sivas Kupa maçı sonrasında bazı fotoğraflar çok konuşuldu. Takımı orta sahada toplamak istedi Jesus. <coughs> Taraftarı her zaman yaptığı gibi alkışlatmak istedi ama bir türlü toparlayamadı takımı. Görüyorsun burada da mimiklerine, jestlerine de yansıyor bu rahatsızlığı. Neler söylemek istersin bu fotoğraflar üstüne?
Evet. Ya ben bunda çok e, herhangi bir şey aramıyorum. Yani taraftarı alkışlıyor, taraftara teşekkür ediyor. Bazı futbolcular da zaten futbolcuların hepsi orada yani. Orada tek sıra halinde taraftarı alkışlamalarını istiyor. Oyuncular da alkışlıyor yani. Bu kadar abartılacak bir durum göremiyorum burada işin açıkçası yani. Yani ama her hafta bir polemik çıkartılıyor. Geçen hafta da Arda ona el kol hareketi yapmıştı falan filan. Bunlar fasafisoya, geçelim bunlara. Ben Jesus'un oynattığı futbola ve aldığı puanlara bakarım. Bir daha basıyorum.
Peki abi, geçtik.
Bak sürekli vuruyorum.
Evet abi.
Jesus olunca vuracağım hep bundan sonra.
Tokmağı çok az kullandığın yönünde zaten e, yorumlar alıyoruz.
Şimdi e, kardeşim biz çok mouse kullanıyoruz ama öz kullanıyoruz. Sonuçta vurduğumuz zaman ses getiriyor.
İşte bu abi. Kesinlikle. O çok doğru. Abi o zaman Jesus'u geride bıraktık. Artık ilk üçe doğru ilerliyoruz. üç numarada Tanju Çolak var. Hem Galatasaray'da hem Fenerbahçe'de efsane olmuş bir isim. Dursun Özbek bir serzenişte bulunuyor abi. Yok sayıldığını ifade ediyor. İzleyelim mi?
Hadi gelsin bakayım. Merak ettim.
Gelsin abi.
Selam Dursun Başkanım. Keşke bugün beni çağırmasaydınız törene. Dört sene Galatasaray'da futbol oynayarak hizmet etmiş. Hem altın ayakkabıyı Galatasaray'da hem gümüş ayakkabıyı Galatasaray'da almışım. Şampiyonluklar yaşamış, yaşatmışım. Tarihi maç olan Neuchâtel maçının da efsanesiyim. Bu maçı yaşamış, yaşatmış Tanju Çolak olarak bir çimi bile bana layık görmüyorsunuz. Öyle mi sevgili başkan? Yazıklar olsun diliyorum size. Beni üzmeye, bunalıma sokmaya hakkınız var mı? Sevgili başkan, kulak yiyorsunuz deyip mesajımı attım ama cevap yok. Olamaz da, olmayacak da, olmasın da, yazıklar olsun. Ama beni bu tarihten silemeyeceksiniz. Bu hayat var oldukça bu dünyada tarihin altın sayfalarında Tanju Çolak'ı seve seve göreceksiniz orada. Çatlasanız da, patlasanız da, kabul etmeseniz de otuz dokuz golü nereye istiyorsanız alın.
Güzel. Ya şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu kaderin garip bir cilvesi mi? Galatasaray'ın bu gol krallarının hepsi aynı kaderi paylaşıyor. Ya ben, ben benzer ifadeleri Hakan Şükür'ün tweetlerinde de görüyorum. Beni silemezsiniz diyor. Çatlasanız da patlasanız da ben orada olacağım diyor. UEFA kadrosundayım diyor. Galatasaray'da onu posterlerinden çıkartıyor. Kardeşim yapmayın yani eski kaptanınıza şuna. Vallahi ayıp. Niye bu gol krallarınıza bu muameleyi reva görüyorsunuz? Şimdi Icardi korkusundan gol kralı olamıyor adam. on dokuz golde kalacak adam şimdi. Bunları görünce. Herif gol kralı olsa Pensilvanya'ya falan kaçmak zorunda kalacak herhalde Icardi. <laughs> Yani görüntü o. Yapmayın şu gol krallarınıza bunu kardeşim. Adamları biraz rahat bırakın ya. Tanju Çolak'ı niye üzüyorsunuz?
Abi o zaman bu maddeyi de geride bıraktık. iki numaraya geçiyoruz. iki numarada Fenerbahçe Trabzon maçının çok konuşulan ismi Samet var. Biliyorsun Trezeguet ile olan pozisyonu, tükürdüğü bazı kesimler tarafından farklı yerlere çekilmek istendi. Açıklamalar yapıldı. Önce Samet'in Sivas Kupa maçı sonrası bu konuyla ilgili görüşlerini dinleyelim.
Çok doluyum o konu üzerinde. Hayal bile edemeyeceğim bir konu üzerinden beni vurmaya çalıştılar. Yani bir hafta bana zehir oldu belki de. Yani hayatımda yaşadığım en kötü bir haftayı yaşadım. Allah'a havale ediyorum herkesi o konuyla ilgili. İslam üzerinden, din üzerinden bana vurmaya çalıştılar. Ya bu futbola yakışmıyor yani. Böyle şeyleri ayırt etmek lazım. Maçtan sonra da zaten ben Trezeguet'e gittim, sarıldım. Hatta tam Trabzonluyum diye tam tersini yaptım. Herkesle iyi davrandım ki insanlar bana farklı gözle bakmasınlar. Hiçbir şekilde itiraz bile etmedim maçın içinde. Ama dediğim gibi ben Allah'a havale ediyorum inşallah.
Abi bu Samet'in açıklamalarıydı. Şimdi de hemen Trezeguet'in açıklamalarını da verelim. Sonra senden yorumu alalım.
Öncelikle yaşananlardan dolayı ben çok üzgünüm. Yaşandığı sırada bu olayı görmedim. Bundan dolayı da şanslıyım aslına bakarsanız. Görmemiş olmam iyi bir şey. Yaşandığı sırada fark etmemiş olmam. Çok fazla bir şey söyleyemiyorum. Bir şey bilmiyorum. Kötü hissettim videoyu gördüğümde ama çok fazla bir şey söylemek istemiyorum.
Şimdi aklıma Emre Belözoğlu Zokora olayı geldi. Şimdi o maçtan sonra ben tabii orada basın tribünde izliyordum. Ee, maç bitmişti. Emre ile Zokora birbirlerine sarıldılar falan, tokalaştılar. Soyunma odasına gittiler. Aradan bir saat falan geçti. Bir anda bir ırkçılık olayı patladı birdenbire. Sonra olay büyüdü, büyüdü, büyüdü. Nerelere gitti? Şimdi Trezeguet'de ne hikmetse maçta görmüyor. Maçtan sonra Samet'le birbirlerine sarılıyorlar, öpüşüyorlar falan filan. Sonra aradan bir zaman geçiyor, şu açıklamayı yapıyor. Bu yaptırtılmış bir açıklama. Onun altını çizeyim bir defa. Yaptırtılmış bir açıklama bu. İkincisi Samet'e yapılanlar var ya. Gerçekten Türk futbolundan iğreniyorum biliyor musunuz? Hepinizden bu işin içinde kim varsa iğreniyorum. O sosyal medyada önce algıyı yayanlar, Trabzonspor Kulübü'nün açıklaması, sonra federasyona yazılan mektup, sonra federasyondaki Trabzon yöneticisinin sevk ettirmesi Samet'e. Hepsi birbirinden rezalet, utanmazca, arlanmazca şeyler. Yazıklar olsun diyorum. Bu işin içinde kim varsa hakikaten suratlarına bile tükürsem az kalır. Yazıklar olsun hepinize. Utanın, arlanın. O çocuk Trabzonlu bir çocuk. Trabzon doğumlu. Ailesi hala Trabzon'da yaşayan bir çocuk. Bazı gazeteciler Trabzon'a gidemez falan dediler artık. Siz kim oluyorsunuz da ya kimin nereye gideceğinize karar veriyorsunuz? Burası Türkiye Cumhuriyeti kardeşim. Kim oluyorsunuz siz ya? Yazıklar olsun hepinize. A- anasını babasını mı görmeye gitmeyecek? Bir de yalan iftira üzerinden. Yok efendim secde eden bir adama tükürmüş falan. Ya sizin nasıl suratınıza tükürmek lazım biliyor musunuz? O kadar utanmaz arlanmazsınız ki. Yazıklar olsun hepinize ya. Söyleyecek başka da bir şey bulamıyorum. Hakikaten utanmazca şeyler yani bunlar.
Evet abi, hassas bir konuydu. O yüzden biz de ek süre, ek süre vererek tamamlamanı istedik.
Ya çok hassas ya. Ya utanır insan ya. Gerçekten utanır ya.
Abi bunu da geride bıraktık. Artık listenin zirvesine doğru geldik.
Gelsin bakalım.
Zirvede Serdar Ali Çelikler var abi. Ali Koç'la ilgili transfer dönemi için şimdiden bazı yorumlarda bulunuyor.
Gelsin.
Veriyoruz.
Abi isimler güzel de gene en son alacakları Rogo'nun çöpleri olmasın yani. Ağustos ayında gene Efecan, Joshua King, Mergim Berisha. Yani ben inanmıyorum açık söyleyeyim. Bak başkan kafayı kırdı. Finansal fair play kalktı. Bana başkanını söyle, sana ne olacağını söyleyeyim. Cimri cimri yani. O çünkü kafası o değil. Ee, Livakovic, Zaha gayet iyi. Mantıklı olduğu için Ali Koç yapamaz.
Çok komik ya. Gerçekten daha yeni sezon başlamadan algılar başladı. Gene alçaltmalar, gene küçültmeler başladı. İşte Fenerbahçe'nin en büyük sorunu bu, biliyor musunuz? Medyası. Fenerbahçe bu medyası varken zaten başarılı olamaz. Kim alırsa alsın önce bir değersizleştiriliyor ya da gereğinden fazla yukarı çıkartılıyor. Beklenti aşırı yükseltiliyor ya da beklenti dibe çekiliyor. Ortada gitmiyor hiçbir şey Fenerbahçe'de. Ya en yüksekte ya en dipte. Biraz bu işi ortalasak mı diyorum ha yani. Serdar Ali Çelikler sana da diyorum. Bırak bu işleri ya. Rüzgara göre konuşmak, sosyal medyaya göre konuşmak. Yapma bunu bak, çok güzel sosyal medya analizi yapıyor biliyor musun? Yapıyorsun biliyor musun? Çok güzel takip ediyorsun. Ve oradaki rüzgara göre çok güzel konuşuyorsun. Tebrik ederim. İyi bir analizcisin. Ama kardeşim yapma bak, mahcup olursun sonra çünkü. Ha bugüne kadar mahcup olmadın. Seni haklı çıkarttı bazı şeyler. Ama bazı şeylerde de insanlar unutup çok mahcup oldun. Çok üzüleceğin normalde şeyler de söyledin. Mesela dedin ki Ferdi hiçbir şey yapmıyor. Bak dün Ferdi'nin attığı o muhteşem golü gördük. Hücumda hiçbir etkisi yok dedin gibi gibi gibi. Onlarca yanlış çıkan şeyin de var ama tabii e, insanlar bakış açısına göre değişiyor. Bazen e, olumlu şeyler ön plana çıkartıyorlar. Bazen olumsuz şeyler. Şimdi sen hep olumluları ön plana çıkartılanlardansın. O yüzden o söylediğin yanlış şeyler unutuluyor zamanla. Yapmayın bunu. Bak Fenerbahçe'ye artık algı yapmayın. Rahat bırakın bu kulübü. Bu kulüp artık şampiyonluk yaşayacak. Size rağmen yaşayacak. Yeter. Biraz çenenizi kapatın artık.
Abi maşallah hastayım hala geçmedi dedin ama performansın hiç öyle görünmüyor.
Öyle mi? İyi hadi bakalım.
Kesinlikle abi durdurulamıyorsun. Bence harika bir bölüm oluyor. Abi artık yedi kişilik yargı listesini tamamladık. Sana programın başında bir adet bonusumuz var demiştim.
Evet.
O bonusumuzun da kahramanı <coughs> Serhat Akın. O da Fenerbahçe'ye dair bir eleştiride bulunuyor. Fenerbahçe'nin aile olamadığını söylüyor. Bir izleyelim bakalım başka neler söylüyor.
Biz hep kendimizi Valencia ile kandırdık. yirmi yedi yirmi sekiz gol attı. Asıl kral o. Bir tane Torreira senin bütün orta sahana bedeli.
Son altı haftada.
Arao'dur, Crespo'dur. Üçünü, hepsini İsmail, hepsini üçünü birden bir tane Torreira etmez. Doğru mu? Galatasaray'ın vizyonu doğru vizyon. Bu vizyondan asla şaşmasın. Bunun üstüne koya giderse Galatasaray ileriki yıllarda Avrupa'da da katkı sağlar. Ülkeye ligde de domine eder abi. Bu kadroyu çok bozmayıp üstüne bir iki takviye yaparsa seneye de domine eder. Seneye de tutamazsın. Yine algılar başladı öbür tarafta. Yok Zaha'lar mağalar. Abi ben sahada görmek istiyorum. İsim Zaha Önemli. Sahada. Saha gelsin görelim abi. Geçen sene de aynı algı yapıldı. Kadro ortada. Galatasaray on numara kadro kurmuş. Okan Hoca ile birlikte inanılmaz da bir ekip olmuşlar. Abi kardeş olmuşlar, arkadaş olmuşlar, dost olmuşlar. on numaralar. Aile gibi olmuşlar. Fenerbahçe bu aile işini yapamıyor. Yapamadığı sürece de şampiyon olamayacak. Zaye de alsa, almasa da yapamıyor. Aile abi.
Şimdi tabii Serhat Akın şu an bir kahraman yani işin açıkçası. Çünkü işler kötü giderken bunları, bu konuşmaları çok yaptı. Peki acaba Serhat Akın işler iyi giderken nasıl konuşuyordu? Keşke elimizde onlar da olsaydı, onları da bir görseydik. Yani ne diyordu o zaman? Neleri konuşuyordu? Jesus'a nasıl övgüler düzüyordu? Fenerbahçe kadrosunu nasıl övüyordu? Acaba o dönemden Fenerbahçe çok çok iyi giderken ligin ilk devresinde Serhat ya bu takım kaybeder, Galatasaray'ın muhteşem kadrosu var falan diyor muydu? Demiyordu muhtemelen. Tabii Türkiye'de bunu yapmak çok kolay. İşler kötü gittiği zaman salla, iyi gittiği zaman öv. Bu çok kolay. Serhat'a burada katıldığım bir tek nokta var. Aile olma konusu. Aile olma konusunda evet Fenerbahçe daha iyi bir aile olabilir. Ama Galatasaray'da bu ittirmeler, şunlar bunlar olmasaydı, bu lobiler, hakemler, şunlar bunlar olmasaydı bu aile ortamı oluşur muydu son birkaç haftaya girdiğimizde? Yoksa orada da birbirlerini mi yerlerdi? Acaba Serhat'cığım sen iyi bilirsin geçmişte Fenerbahçe'de oynarken. İşler iyi gittiği zaman nasıldınız? İşler kötü gittiği zaman nasıldınız? Mesela şunu hatırla. Fenerbahçe şampiyon olduğu seneki takım havasını hatırla. Bir de Lorant'la altıncı olduğunuz seneyi hatırla. Bir aradaki farkı bir kıyasla bakalım. İşler iyi giderken tabii ki aile olursun. Serhat sen bunları bilmen lazım aslında, şaşırtıyorsun beni. Bitti.
Ahmet abi, yargı listemizi tamamladık. Bonusu da verdik.
Evet.
Ben sokakta Fenerbahçeli dostlarımdan şöyle ifadeler duyuyorum. Diyorlar ki bazı Fenerbahçeli isimler varken bize düşman gerekmiyor diyorlar.
Evet.
Katılıyor musun abi?
Bazen katılıyorum evet. Yani şimdi kendi çıkarlarını ya da izlenme oranlarını ya da kazanacakları parayı e, reyting uğruna Fenerbahçe'yi harcayan çok sayıda yazar görüyorum ve buna gerçekten çok üzülüyorum. Ve Fenerbahçe'nin medyası olmaması, Fenerbahçe'nin bir medyada gücü olmaması, Fenerbahçe'nin toparlayıcı medya mensuplarının olmaması belki de kulübün yanlışlığıdır, kulübün hatalarından kaynaklanıyordur. Belki bu adamlara biraz şefkatle mi yaklaşmaları lazım? Yani biraz daha başlarını mı okşalamaları lazım kulübün, bilemiyorum. Ama belli ki kulüple bağları çok zayıf olan Fenerbahçe medya mensupları var. Bu da üzücü işin açıkçası.
Ahmet abi, izleyen herkesten üç dört üç Digital'in birbirinden güzel içeriklerini kaçırmamaları için abone olmalarını rica ediyoruz.
Evet.
Sana da teşekkür ediyoruz abi.
Ben de rica edeyim. Lütfen beğenin ve abone olun. Herkese sevgiler, hoşça kalın.